Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizlere Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar Can Yaman her zamanki gibi yepyeni kareleriyle bizleri şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar sizler de yepyeni karelerini ve Can Yaman'ın el turpa çekimlerinden olan fotoğraflarını görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız videolarımı izlemeniz yeterli. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalın ee, yepyeni kareleri bekleyin arkadaşlar. Umarım videolarımı da beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum takipte kalmayı videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere.